Ya biz dediğim gibi ilk önce biz Sergen Yalçın'a çok inanıyoruz. Yani Sergen Hoca'ya çok inanan bir ekibiz. O bir şey söylerse mutlaka olur. Yani onda çok ayrı bir şey var. Nasıl söyleyeyim?
Karizma
Bir büyü var onda ve bilmediği, inanmadığı hiçbir şeyde konuşmaz. O öyle bir şey söylediyse mutlaka böyle bir şey vardır. Ama bizim maalesef Türkiye'de futbolla alakalı futbolu bilmiyorum diyen ben çok az kişi duydum. Hatta duymadım gibi bir şey. Biz de futbolu en iyi bilen, bana göre gelmiş geçmiş en büyük futbolculardan bir tanesi olan bir insanla beraberiz. O söylüyorsa onun söylediği çıktı. Diğerlerinin bize güvenmeyenlerin, Beşiktaş şampiyon olursa Türkiye Ligi'ni laf eden diyenler, bir sürü bir şeyler söyleyen insanlar çıktı ama futbolu en iyi bilen kişi bildiğini kanıtladı yani. Onun için biz ona inandık. Dediği de oldu. Ya esasında ben Gençler Birliği maçından sonra diye düşünüyorum. Herkesin farklı bir, yani ekip içerisinde herkesin farklı bir maçı var. Ben de İnönü'de Vodafone'da yenildiğimiz Gençler Birliği maçı vardı 1-0. Ben oradan sonra çok inanmaya başladım. Niye inandım derseniz de şöyle, evet, şampiyon olacağımızla alakalı onu söylemiyorum ama hani biz üst tarafı iyi çok zorlayacağımızı ben o maçtan sonra çok idrak ettim gerçekten.
Çok erkenciymişsin.
23-24 tane oyuncumuz var. İnanın çok yürekli çocuklar. Yani çok birbirlerine çok kenetlendiler. Bizi çok çabuk kabullendiler. Birbirlerini çok sevdiler. Sahanın içerisinde, sahanın dışında birbirlerine çok yardım ettiler. Bize, hocaya, hocayı çok el üstünde tutmaya çok gayret gösterdiler. Yani çoğu oyuncu şampiyonluk maçından sonra otelde <clears throat> kupayı alacağız bile diye söyleyenler var hocaya. Yani bu bizi o zamandan bu zamana getiren en büyük unsurlardan bir tanesi bence. Ya Sergen Yalçın bir adam sağ ayaksa sen sol ayaksın derse o sol ayaklı olur, sağ ayaklı olmaz. Anladınız mı? Yani santrafor olmayan birini de sen santraforsun der, o santrafor olur. Ki Gökhan Töre de bana göre çok iyi oynadı.
Enkudu da çok doğru.
<laughs> Enkudu da öyle oynadı. Yani Larin zannedersem 19 mu? 19 tane gol attı sol kenar oynayarak. Yani onu da hazırlık maçında orada hoca kafasında düşündü. Burada tesislerde yapmıştık onu. Yani hoca derse birine sen bunu yaparsın, onun yapmama ihtimali yok. O onu yaptırır ona yani. Ya ben ilk defa hocayla antrenör olarak çalışıyorum. Ben de o düşüncelerdeydim esasında. Ama ilk başladığımızda galiba Şubat'ın 1'inde başladık biz. Geçen Şubat'ın 1'i olması lazım.
Evet, ikinci yarı bize maçı doğru.
Yani o zamandan yaklaşık bir 15-20 gün sonra dedim ki ya dedim hoca, hoca nedir yani bu falan. Attıkları depara kadar sayar.
Bırakmaz yani. Yani futbolculukla teknik adamın arasında inanılmaz derecede fark var. Çok fark var yani. Sen neysen sana onu söylüyor. Yani sen iyiysen iyi olduğunu söylüyor, kötüysen kötü olduğunu söylüyor. Bu esasında insanın doğasında olabilecek bir şey ama çok kişi de olmadığı için insanlara bu farklı geliyor. Esasında hoca normal. Biz normal değiliz esasında. Yani benim <laughs> bakış açım bu. Herkesin bakış açısı farklı olabilir ama hani siz belki çekinirsiniz birisine bir şey söylemeyi ama hoca gördüğünü söylüyor. Yani bu dünyanın en doğal olayı gibi geliyor bana.
En önemli faktör olarak bunu ortaya koyuyorlardı. Bu birlikteliği nasıl sağladınız? Yani bütün oyuncuların kimyası mı tuttu? Sizin ekstra çabalarınız ne oldu?
Ya biz ekstra çaba olarak tabii öyle şey söylemeyelim, üstümüze çok şey almayalım ama ya çok yürekli çocuklar gerçekten. Yani ben bazen söylüyorum, işte Oğuzhan'la konuşuyorum, Gökhan Töre'yle konuşuyorum. Yani Türklerle bazı şeyleri daha iyi anlatabiliyorsunuz. İşte Necip olsun, daha sonradan gelen işte Cenk Tosun olsun. Bazen Atiba'yla, yani ben 2 sene önce tribüne çıkıp onlara bağırıyordum. Şimdi onlarla aynı antrenman sahasının içerisindeyiz. Yani bunları açık yüreklilikleri onlara anlattığımız için onlar çok, çok çabuk kabullendiler bizi. Ama tabii şöyle de bir şey var. Yani Sergen Yalçın faktörü çok farklı. Hani bilmeyen bir YouTube'a futbolculuk zamanını bile girip baksa yani ister istemez saygı duyuyor. Onlar da hocaya da bize de çok saygı duydular. Sağ olsunlar, yani bizi hiç üzmediler. Hani biz 1,5 seneden beri bu takımın başındayız. Ben yani kavga demeyeyim de sesin yükseldiğini var mıydı? Hatırlamıyorum galiba ya. Ya varsa bir kere, o da hani şey pozisyon icabı falandır. Hani 1,5 sene içerisinde hiç sesin yükseldiğini hatırlamıyorum yani o kadar gerçekten kolej aynı bu sessizlikte antrenman yaptık, antrenmanı bitirdik. Maçlarımıza geliş en kuduyu dışarı atarsak o müzik çok dinliyor ya. <laughs> Onun haricinde ya çok güzel bir ortamımız oldu gerçekten ya. Çok sevdiler bizi. Biz de onları çok sevdik. Onlar bize yardımcı oldu. Biz yardımcı olmaya çalıştık. Güzel geçti ya. Çok güzel oldu yani. Ya çok istek oldu esasında. Yani teknik taktik olarak çok fazla girmeyeyim ama bizim tabii öyle bir düşüncemiz esasında yoktu ama o kadar çok isteklilerdi ki, o kadar çok istiyorlardı ki hani bazen de tutamıyorsunuz. Onun gibi bir şey oldu. Ama biz biliyorduk ya. Yani Galatasaray maçı da, daha sonraki maçlarda yani biz şampiyon olacağımızı biliyorduk. Ha bir de şunu söyleyeyim ben unutmadan.
Gençler Birliği maçından sonra dememin sebebi de beni eşim de çok inandırdı ve bana dedi ki, ben dedi rüyamda gördüm bir gol, iki golle şampiyon olacağız dedi. Ya dedim olmaz, o çok zor falan vallahi. Olursak dedim ki ne dilersen dile benden. İnanın bize çok iş düşmedi o motivasyon olarak. Konsantrasyon olarak hiç öyle bize çok, tabii şey yaptığımız zamanlar oldu, konuştuğumuz ettiğimiz zamanlar oldu ama yani Mayıslar, Haziranlar gelir geçer, Ağustoslar gelir geçer ama Sergen Yalçın faktörünü unutmasınlar ya. O çok başka bir seviyede bence. Yani Mayıs'ta onların olur, Ağustos bizim olur, fark etmez o ama Sergen Yalçın varsa biraz Mayıslar, Haziranlar, işte Ocaklar, Mocaklar değişir.